E bu dedi sen nasıl buna haram ediyorsun peruk takana, yani saçına saç eklettirene lanet okuyorsun. E dedi ki ben nasıl lanet okumam? Ve mâli lâ el'anu men lâne Resulullah ve fî kitâbillah. İbn-i Mesud büyük fakih, büyük sahabe. Ya dedi Allah'ın Resulü'nün lanet ettiğine ben niye lanet etmeyeyim ki, ne var dedi, ne sakıncası var. Ondan sonra bu peruk işi Kur'an'da da var dedi. Kadın dedi ben hafızayım dedi veyahut neyse nazaran okuyorsa. Ben dedi Kur'an'ın tümünü okudum. Kur'an'da perukla ilgili bir şey bulamadım. İbn-i Mesud dedi ki leyn kunti karati fakat vecetti. Sen okumamışsın ki Kur'an dedi. Kur'an okusan onu bulacaktın dedi. Nerede bulacağım ya, Kur'an'da yok dedi. E dedi Haşr suresinin ayetini okumuyor musun? Resulüm ne verdiyse alın. Yasakladığını bırakın. Resulullah'tan da ben işittim. Lânellâhu ve asale vel mustafsale. Saçına saç ekleyen de, ekleten de, eklettiren de Allah lanet etti. E peki bu ayet zaten Efendimizin bütün hadislerini külli bir kaideyle vahye dahil etmiş. Ayet. O zaman altın yüzüğü de bulamazsın Kur'an'da, sakal tıraşını da bulamazsın Kur'an'da, efendim ipek giymesini erkeklerine bulamazsın. Ama buranın altına giriyor. Kur'an beş yüz cilt olamaz ki. Nasıl ezberlenecek o zaman? Anayasa gibidir. Resulüm ne verdiyse alın. Evet. Peki bu ayete göre Resulüm ne verdiyse alın. Sizin sahih kaynaklarınızda, Ahmet bin Hanbel'de, bu Yala'da herkesin ittifakla kabul ettiği, sifilin, sefilin hiç itiraz edemeyeceği kaynaklarda bir adama Allah'ın faziletli bir ameli ulaşır. Şu namazda şu sevap var. Şu günün orucunda şu kadar ecir var. Benim yazdığım bundan başka ne? Kaynaklarında veriyorum zaten. E zaten Abdülkadir Geylani, İmam Gazali mesul. E ben onlara güveniyorum yani. Ben onlara güveniyorum. Peki bu faziletli amel ulaştıysa, bu adam da feamile biha, bununla amel ederse ne aleha? Ecrine nail olur. İsterse ve inle mekulü ben onu dememiş olsam da ve inkâne haddetü kâdiba ilk bunu çıkaran yalancı çıkartmış da olsa adam bu sevaba nail olur. Yani amel edenin kaybetme riski yok. Çünkü mevzu zaten abdesttir, namazdır, gusüldür, e, zikirdir yani. Fıkıh değil, akaid değil yani. Yani itikada taalluk etmiyor, helal harama taalluk etmiyor. Adam dört rekat namaz kılacak şurada yani on ihlasla. Bunda ne var? Ama ben bunun kaynağını veriyorum. Kaynağını verdikten sonra da esas kaynağım ne? Resulüm ne verdiyse alın. Ayet. Peki geliyorum sahih hadislere. Allah'tan bir fazilet ulaşırsa amel edin. Kaynağını araştırmayın diyor. E, öyle ya. Ben demediysem de diyor sen kazanırsın diyor. Çünkü neden? Fazilet, fazilet. Yani namaz. Bu sefer ne oldu? Ayette buyurdu. Resulüm ne verdiyse alın. Resulullah da ne buyurdu? Faziletli ne amel bulunursa duyarsanız yapın. Feha ene kulü külle hayr. Ne kadar hayır varsa ben garanti veriyorum. Hepsini demişimdir.
Özellikle o konuyu demediysem de umumi kaide veriyorum. Ne kadar hayır varsa feminni bendendir diyor. Bunlar sahih kaynaklar. Evet. Resul ne verdiyse alın. Resul de ne itikat verdi bize? Faziletli amellere dair hepsi bendendir. Hepsi hayırdandır. Zikirdir, ibadettir. Yapın. Kazanırsınız. Benim zaten uydurma diye bir sorunum yok. Çünkü benim kaynağım var zaten. İhya'dan, Gunye'den, Nüzhetül Mecalis'ten, Hayatül Hayvan Demiri'den, Mücerrebat Deyrebi'den dolu. Nebhani'den benim kaynağım, çuvalla kaynağım var. Her yer kitap görüyorsunuz yani. Bu kadar kitabı da süs için burada aksesuar olarak tutmuyoruz ki, hepsine kaynak vermek için tutuyoruz. O zaman rezil oldu kaldılar. İşte onun için bunlar hadisçi değil. Hadisçi olsa bu hadise de iman ederdi. Bu hadise iman etseydi sahih hadislere bana bu itirazı yönlendiremezdi. Çünkü hadis ilmi yok adamın. Hadis ilmi yok. Zincirleme nereye gidiyor? Resulüm ne verdiyse alını da inkara gidiyor yani. Çünkü Kur'an'a yapışmak, tutunmak nasıl olur? Bütün hadisler Kur'an'ın zimmetindedir yani. Güvencesindedir. Bendendir diyor. Resulüm verdi diyor. Hadislerde de sana diyor ki hayırlı amellerde araştırmayın diyor. Ne var? Helal haram mı ettik? Haram helal mı ettik? İçki mi için dedik yani? Zina serbest mi dedik yani? Dört rekat namaz kıl, on ihlastan kırk ihlas eder. Ne var elli kere kulü Allah okuyan adam kafir mi olur? Ama Ebu Bekir sifil kafasında olursanız Allah muhafaza, o zaman zina yap daha iyi diyor. Bu namazı kılacağına diyor, regaib namazını diyor, haram işleyenler eftaldir diyor. Bizzat gazetede yazısında ben okudum yani. Ve herkes gördü. O zaman bunları muhaddis gözüyle, alim gözüyle, hadisçi falan etiketiyle, akademisyen, akademisyen gözüyle göremeyiz artık. Bitmiştir. Çünkü deniz bitti yani. Bu kadar okumuş, mürekkep yalamış adamlar böyle çuvallıyorsa durum vahim. Bir de ehli sünnet geçinen. Zaten ehli bidatı bıraktık, ilahiyatlar dolmuş. Ehli sünnetin imamı geçiniyor adam ya. Ama yeni de bir şey daha gördüm. Kadere imanla ilgili bir yazısı. Şimdi onu inceliyorum. Onu da açıklayacağım yani. Bu nasıl sen ehli sünnet diye kitap yazıyorsun, kadere imanı şart koşmuyorsun? Şimdi onu da bakıyoruz, inceleyeceğiz, kitabı göstereceğiz size. İnşallah Allah Teala hakkı anlatmaya devam etmeyi nasip eylesin.